Merhaba çocuklar, benim adım Şeyda. Bu videoyu izlediğine göre galiba elifba öğrenmek istiyorsun. Biliyor musun, ben çocuklara elifba öğretmeyi çok seviyorum. Seninle bu videoda elifba harflerinin hepsini ama hepsini öğrenelim mi? Tamam, hadi o zaman başlayalım. Ben çocuklara elifba öğretirken oyun oynamayı, tekerleme söylemeyi, hikaye anlatmayı, bir de boyama yapmayı çok ama çok seviyorum. Seninle de bunları yaparaktan çok güzel dersler işleyeceğiz. Ama dersimize başlamadan önce sana çok güzel bir şey öğretmek istiyorum. Bu duamızın ismi kolaylaştıran dua. Hadi beraber söyleyelim mi? İlk baş ben söyleyeyim, sonra sen tekrar et. Rabbi yesir ve la tuassir. Rabbi temmin bil hayr. Çok güzel, harika söyledin. Hadi bakalım bunun anlamı neymiş, bir de bunu öğrenelim. Ey Allah'ım, kolaylaştır, zorlaştırma, hayır ile tamamla. Bu kadar kolay işte. Bundan sonra bütün derslerimizin başında bu duamızı okuyalım. Ama eğer ben unutursam sen sakın unutma, tamam mı? Bana hatırlat hemen. Şimdi sana bir tane hikaye anlatmak istiyorum. Sana bir tane kız göstereceğim.
Aa, bakar mısın kıza? Ne kadar da uzun boylu bir kız. Ne kadar da güzel elbiseleri varmış. Bu kızın ismi neymiş biliyor musun? Adı Elif'miş. Çok güzel bir köyde yaşarmış. Bu köyde her gün başka maceralara atılırmış. İşte bu Elif'in başına neler gelmiş neler, sana bunları anlatmak istiyorum. Bir de bu Elif'in bir tane bebeği varmış. Ama o bebeği sana diğer videomuzda göstereceğim. Aa, baksana, Elif'in yanında bir tane harf var. Aynı Elif gibi uzun bir boyu var. Bu harfimizin adı ne biliyor musun? Bu harfimizin adı Elif'in E'si. E harfi. Tanışalım mı E harfiyle?
Merhaba E harfi. Tanıştığıma memnun oldum. Senin ne kadar uzun bir boyun var. Sen hep böyle uzun boylu musun? Bizim bu Elif arkadaşımız elma yemeyi çok severmiş. Kırmızı kırmızı elmalar yermiş. Bir de elmaları yerken bir tane tekerleme söylermiş. Hadi beraber söyleyelim mi bu tekerlemeyi? Elif derler adıma. Hadi sen söyle bakalım.
Evet, elma şekerinin çubuğunda, hayat bulurum Kur'an'da. Haydi başlayalım yolculuğa. Çok güzel, harika söyledin. Şimdi seninle bir yazı çalışması yapmak istiyorum. Şimdi biz bu elif harfimizi öğrendik ya, bunu güzel güzel yazalım bakalım. Yazalım ki iyice parmaklarımız çalışsın, harfler aklımıza kazınsın. Şimdi seninle birazcık yazı çalışması yapalım. Bak burada kalemleri görüyor musun? Her renk kalem var. Hadi gel bunların renklerini sayalım mı? Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, pembe ve turuncu. Kalemin yanındaki harfleri buradaki kalemin rengine uygun şekilde çizeceğiz. Mesela burada kırmızı renk var. Biz de yanındaki harfleri kırmızı olarak çizeceğiz. İşte böyle. Bazen yamuk gidebilir. Bak burada mesela biraz benim yamuk gitti galiba. Bazense çok güzel olur harfimiz. Yamuk yaparsan üzülmene gerek yok. Tekrar tekrar yaparak harfini daha güzel çizebilirsin. Şimdi harfleri çizerken seninle bir tane de oyun oynayalım. Her renge uygun bana bir tane meyve söylemeni istiyorum. Mesela kırmızı renk bir meyve. Ne olabilir sence? Benim aklıma ilk elma geldi. Sonra rengimiz neymiş? Mavi. Mavi bir meyve. Vallahi benim aklıma hiç gelmedi. Mavi meyve var mı acaba?
Anne ben ne yapıyorum?
Ne biliyorsun sen?
Taş.
Mavi bir meyve biliyor musun?
Evet. Kastane.
Kestane.
Evet.
Kestane mavi midir? Hadi bakalım. Şimdi mavileri çizelim.
Anne ben seviyorum. Anne ben düşünmüyorum.
Çizebilirsin oğlum, gel. Şimdi sıra yeşil kalemimizde. Yeşil bir meyve. Hadi söyle bakalım. Benim aklıma üzüm geldi. Yeşil bir üzüm. Başka da aklıma gelmedi. Senin geldi mi?
Şimdi sarı. Sarı bir meyve. Limon. Evet, gerçi limon biraz ekşi bir meyve ama.
Ay,
Muz. Evet oğlum. <laughs> Muz sarı. Teşekkür ederim oğlum. Evet, sırada pembe var şimdi. Pembe bir meyve. Benim aklıma gelmiyor. Pembe bir meyve var mı ki? Maalesef pembe bir meyve de bulamadım. Sen bulursan yine bana söyle.
Anne, anne, çilek. Çilek.
Evet, çilek olabilir, doğru. <laughs> Evet, çilek pembe. Teşekkür ederim oğluma. Şimdi sıra turuncuda. Hadi bakalım, turuncu bir meyve. En kolayı bu bence. Ne olabilir? Portakal, mandalina, evet, greyfurt. Hepsi turuncu. Oyun hamurlarını sever misin? Ben çok severim. Oyun hamurların varsa hadi gel seninle birazcık E harfi yapalım. E harfi yapmak çok kolay, biliyor musun? Şöyle küçük bir tane oyun hamuru koparıyorum. Sonra iki elimin arasında onu yuvarlıyorum. Sanki bir yılan gibi oluyor. Bakın, işte bir E harfi. Acaba kaç tane yapsam E harfi? Bir tane buna arkadaş yapayım. Yalnız kalmasın. Bir tane daha yaptım. Bir tane daha yapalım bunlara. Bir eli E harfi. Tam tamına 3 tane E harfimiz olsun. Bak. Benzedi mi? Bence benzedi. Benim oğlum da dersimize geldi. O da boyama yapmak istiyormuş. Şimdi ben sizden ne istiyorum? E harflerini bulup kırmızıya boyamanızı. Hadi bakalım bulalım E harflerini. Nerede var? Bir tane kapıda var. Hadi bakalım boyayalım.
Anne, anne bana o bacı verir misin?
Veririm oğlum, al bakalım.
Anne, o nasıl boyanıyor?
Gel bakalım beraber boyayalım E harfini.
Ömer, sen şeker seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Peki az mı yiyorsun, çok mu?
Az.
Çok yersek ne olur?
Kendimi sayır.
Aa, dişlerimiz?
Dişlerimiz taner.
Hey, uf olur değil mi annem dişlerimiz? Çok yersek. Peki şeker yedik diyelim. Sonra ne yapmamız lazım?
Diş.
Dişlerimizi
Evet, ben buradayım.
fırçalamamız lazım.
Buradayım ben.
Aferin sana. Kaç kere fırçalıyorsun?
İstedim.
Aferin sana.
Ama
Hadi baş.
patat. Patat onlar.
Evet, şekerlerin paketleri bunlar. Hadi bakalım başka E bulalım. Burada da bir tane E var.
Patatesin.
Hadi bunu da boyayalım paketini. Kırmızı paketli bir E harfi.
Annem orada. Neden orada? O arkadaşım. Bak orada dışarı da bak.
Hadi bakalım başka E harfini bul bana.
Ne o?
Sen öğrendin mi E harfini?
Evet, evet.
Hangisi?
O.
Evet. Hadi bakalım bunu da kırmızıya boyayalım. Aferin, benim oğlum da öğrenmiş E harfini.
Annem. Neden öyle?
Çubuğunu da boyayalım.
Annem çubuğu oldu. Annem acı tamam. Annem acı da tamam.
Burayı da boya anne.
Ne böyle?
Çok güzel. Bir tane E harfi kaldı. Son bir.
Annem bir tane bir şey yaşadı sadece.
Hadi bakalım.
Annem bunu neden onu yapmadı da?
Nereye yapmadık?
Bak o sana.
Onu en son boyayacağız. İlk baş E'leri boyuyoruz.
Annem bak.
Son bir tane E. Burada.
Ben de buldum. Ben patatesini boyayacağım.
Evet, boya bakalım paketini böyle güzel güzel. Aralarda taşabilir.
Anne ben bizim torunum diyor. Bu da benim torunum diyor.
Evet.
Torunum diyor benim.
Evet.
Torunum diyor.
Doğum günün geliyor. Kaç yaşına basacaksın?
İşte bastım.
Şimdi E harflerini bitirdik.
Şimdi onu boyayayım.
Şeker dükkanını mı boyayalım? Tamam. Hangi renk boyayalım?
Kırmızı.
Kırmızı boyamayalım bence. Başka renk boyayalım.
Açıyorsun.
Tamam, sen kırmızı boya, ben de sarı boyayayım.
Anan o şunu boyayacağım.
Herkes istediği renk boyayabilir.
Ben pamuk prenses işte.
Pamuk şeker.
Pamuk şekeri yapacağım.
Evet. Şuralarını ben sarı boyayayım.
Annem neden o sütü da? Annem o sütü aldı.
Neresi kaldı?
Ya da o
Tamam, boya bakalım orasında.
Hayırdım.
Şuraları kaldı. Boyamak ister misin oraları?
Onun işini boyamadım. Hasta.
Tamam, orayı ben boyayayım.
Annem kötüsünü yapamam onun. Kötüsü.
Çatısı da bitti. Şurada bir tane şeker kaldı.
Hadi olsun.
Evet çocuklar, sizinle dersimizin sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Annem ben hastayım.
Hoşça kalın.